Der beklemek zindandı, boylanmak zulüm, intizar eyləyir göz ayrılıqdan. Gəl and içək yaradanın adına, bir daha etməyək söz ayrılıqdan. Qürbət eldən azı nimət yeməklə, dostum gəlir deyə yol bəhləməklə, dərdimin üstünə dərd əhləməklə, ay nə çəkdiksə çəkdik biz ayrılıqda. Kazım Kazaklı der oldum sağ ölü, bu hasretlik kuruduftu bir gülü. Veranıya döndü bağların gülü, aya bir kavuşmağı idi yüz ayrılıqdan. Ay seni verene kurban olurum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Müşterilerin de var.
Olsun olsun, benim her zaman hoş vaxtı.
Yok müşteri.
Şükür Allah'a müşterilerimiz de gelir. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Dostlarımız da gelir.
Seven dostlarımız da gelirler. Yaratan Rabbime sonsuz şükürler olsun. Ebu Hasan Arkan Hazretlerimiz ne diyor? Her kim ki diyor buradan içeriye girerse diyor, yemeğini ver, çayını da ver, yatacak yerini de göster ama inancını ve kim olduğunu sorma. Sana ne var ya? Şimdi Allah'a sonsuz şükürler olsun. Dostlarımız gelirler. Bu balaca tükende insanlarla insanca konuşup sohbet edip möhbet ediyoruz. Bizim duygumuz da şiirdir.
Nasıl Kazım abi böyle? Hep böyle mi?
Kazım abi şehrimizin ya da iksarlarından biri. Çok düzgün bir insan.
Allah razı olsun.
Kişilik olarak da çok düzgün bir insan.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok zeki, senin de gördüğün gibi okuduğun şiirlerden, şeylerden de anlaşıldığı zeki bir insan.
Misafirlerimize ne söyleyeceğim?
Torpaqdan yoğrulub adam yarandık, adam olsun iman varlı dostlara, mən əzizəm dostlara, canı yanan dostlara, akıbətin bəllidir dar gün üçün dostlara. Gelip giden servetinle öyünmə bu dünyada helal karlı dostlara.
Bravo, var ol, var ol Kazım.
Ya yeter ki dostun olsun. Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Çok şükür.
Şimdi buradan verdi bak, bunu dünen yaptığımız bu kadar adı. Bak dünen yaptığımız bu kadar adı. Ama bak buyur. Aha, şimdi bunun hardan kes deyirsənsə de oradan kesin.
Kesmedin değil mi? Hele dursun o zaman biz kessek olur mu?
Yok da olar, o da olar. 5 dakika onu hemen dikeyim.
Biz kesek.
Bunu o senin iki tane verdiğini kayırdı.
O halloldu mu?
O halloldu. Aha, o iki tane verdiğin aha.
Tamam.
Şimdi bunun burası bu dedin ya biraz uzun, uzun olmasın.
Uzundu. Onu biz orada da kesebilir miyiz yoksa?
Yok yok, burada tikmem lazım ki burada bunun şeyini tikmem lazım da. Burada lastik çekmem.
Dayı kaç dakikası?
Bu da böyle 10 dakika. 5 dakika burada da dur, hemen hemen dikim verir. Hemen dikim verir. Tabi tabi sabır etmek her ilimin başıdır, sükütlüktür salamatı dünyanın. Sabır etmek güzel bir şeydir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi sabah sen Mevla'yı seversen halvet söyle vefadara de gelsin. Bir elinde lale birinde nergiz, yanakları lalizara de gelsin. Derde düştüm ataşından yanalı, kaşları mihraplı, eli xınalı, bir mine gerdanın bağı sonalı, bizim elli güllüzara de gelsin. Bak, dedim de gelsin. Ey ağalar gelin tarif eyleyeyim, kaşları benzeyir yaya xampəri, çarxıyla kaldırır suyu oxarı, endir edivermir çaya xampəri. Alimler okuyar dersin ucası, belli mi maralın genci kocası? Ben sana vuruldum Noyruz gecesi, şivan saldım bizim öye xampəri.
Bir name yolladım el eyləsənə, kəsməyən aklımı bil eyləsənə. Qazaqlı alıyı lal eyləsən, eşindən ayrılanmaya xamtı. Hizmet güzel.
Hizmet de güzel. Sözler de güzel.
Sözler nasıldı? Sözler de söyle. Biz de ona göre sana bir daha.
Ne diyor ki abi valla.
Böyle miydi dünya ezel, böyle miydi fani dünya ezelden? Esmer yeli kar boranı değişti. Kesildi itibar, sevgi, sadakat. Nicesinin dost yareni değişti, değişti. Evliliğe ne diyeyim, evliliğe ne diyeyim? Evlilik hakkında Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
El kızına bir şey de el kızına.
Biraz şanslı kimiyəm deyəm, onun için şansımız da budur. Cenab-ı Allah atasına anasına rahmet eylesin. Cenab-ı Allah işini rast getirsin. Herkes dert yanır ama ben xeyir xəbər deyirəm. Ben razıyam, Allah da ondan razı olsun. Ne olacak? Dünyanın işi, meşakkatı, telaşı başka ne olacak? Dedim ki şimdi öyle bir şey dedim, deyək qayraq ki dedim. İkimiz dedim beraber dedim bu hayat dedim yüküne dedim qoşulmuşuq dedim. Elə bir şey olsun ki dedim. Birimiz yorulanda dedim, birimiz de dedim ona kömək eləyək. Şükür Allah'a. Aynı şekilde de devam edirik. Yaratan Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Hakkımıza Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Hı. Kaç yılında evlendim desem hemen yaşım ortaya çıkacak. Ben de sana yaşımı demek istemiyorum. Ben kaç yaşındayım ki?
Peki ilk evlenince yengeme de böyle sözlerle mi?
Aya ben böyle şeylerle kandırdım. Ne söylüyorsun sen? Ey Allah oy düzer. Yoksa da bana kim gelerdi?
Yazdın mı yengeye de şiir?
Peki hatırlıyor musun onları dayı?
He?
İlk söylediğin sözünü hatırlıyor musun?
Hayır olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Yer gel ki sana eyleyim bir cavanım olasan yar, kulun olan ben kapında beni mağmur kılasan yar, gözüm görüp gönlüm sevip hak yaradan kulsan yar, elindeki müjgan okunu bu sineme çalasan yar. Hatem ki değdi sineme kalmadı sabır karar, dur derdimi izah edin bu yürekte ne ki var. Batı sensen, güneşten sen, ay sensen yar, el götürmem eteğinden ben orada salsan yar. Başka ne diyeyim? Deyir, məni sevib elin olan baxtafar, gençliğini anır məni görəndə. Sadaqatı başqasında arayan, ataş alıb yanır məni görəndə.
Bahta var ne?
Necə gözəl varkən ona vuruldum, yollarını gözləməkdən yoruldum. Vəfasızın kəm sözünə darıldım, indi də utanır məni görəndə. Kazım Qazaxlıyı qoydu yağışda, rəzil etdi, başı qaldı qaxışda. Dili tutub deyənmir ki, bağışla. Dedim, ay hələ umudlanır məni görəndə. Baxtafar nə deməkdir bilirsənmi? Baxtının biraz şey olması, yığvarlı olması. Buradan böyle tut. Aha bak böyle. Getirdiğin, aha budur mu? Aha.
Özür.
Aha, aha, aha. Çekeyim bir de. Ah. Tamam mı?
Tamam, tamam dayı.
Bir santim de fazla kayırdım ki oraya rahat olsun diye. Bunu böyle al.
İyi.
Şimdi sen bunun başına ne istiyorsan lastik.
Lastik istiyorum da buna değil. Diğerine. Ver ben orada da hallettirelim.
Orada hallettirəsən.
Orada işçilere de hallettirelim.
İndi tamam mı? Sənin işin bitti mi?
Benim işim tamam.
Onu da al. Uzanır.
Tamam mı?
Aha.
Sen kafana göre ver.
İndi sen lastik ne kadar istiyorsan sen bu kadarı yeter.
Ne kadar istersen. Ah, o kadar yeter.
Aha, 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 aha. Hemen bunun şeyini de vereyim ki. Aha. Aha. Aha bu da benden sana pay olsun. Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Oldu, Allah işini rast gelsin. Allah şey. Böyle aldık. Dedim Adem'den bu yana gelip giden var, neyine güvenin belə dünyanın. Yetim yoksul kul hakkını çalanlar düşüptü peşine hələ dünyanın. İster 50 yaşa, ister 150 deməklə qalacam burada təməlli. Uşaqlığın beşi, sonun da bəlli, güvəni olar mı elə dünyanın? Kazım Kazaklı der imandı karım, bağışlasın Mevla torpaqdır yarım. Kurtarar mı canı devletin varım? Ay akıbəti bir vəlvələ dünyanın. Akıbəti bir vəlvələ dünyanın. Ah. Yani belə qoyaq ki, bunlar müştəri. Nə tər şeydirsə satdığımız şey yapan birəm, öz-özümə deyirəm arkadaş satmayaq mı, nə araq? Ay bu satacaq ama şimdi müştərinin işi görür. Allah yardım eylesin Cenab-ı Allah. Her şeyin hayırlısını nasip eylesin müşteri. Veli nimet ama ne desek boştu, ne desek boştu.
Sattığın yerine koyamıyorsun.
Sattığımız yerine koyamıyoruz. Bak demin dediğim inan 45 milyon lira dedim. 1 lira da şeyinden verdim ha. İsterden isterden. Dedi rahmetli Ali Bey'in kardeşi Veli Gürcistan'dan bu tarafa gelirken şey orada vurulur. Ona kardeşi Veli'ye bir şey yazıyor. Deyir alçaktan çekilir yücüye başın kanlı dağlar kardeşimin ağardı.
Yaradan mahvetsin torpağın daşın, qanlı dağlar qardaşımın adı. Dağlar səni zehri zabar olasan, dökülüb ən dəryalara dolasan, illərətən səni ağlar qalasan, qanlı dağlar qardaşımın ardı. Dağlar görüm sənin hər yanın uçsun, o baykuşlar gəlsin səndə qonuşsun. İllərətən sənin dumanın tütsün, qanlı dağlar qardaşımın ardı. Vəliyi aparıb qoydun al qana, alıyı qoyursan sən yana yana. Səni söyləyirəm ulu Rahmana, qanlı dağlar qardaşımın ardı. Bunu da kardeşi Vəliyə deyir.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Onun için aşıqlar deyir, aşığı el saxlar, şairi zaman. Çətin yola gedər yaxşı ilə yaman. Çünki aşıqlar söylemek zorundadırlar. Çünkü aşıqlar el olduğu için el sözünü de söylemek zorundadırlar. Bizim kendimiz üretmemiz gerekir. Biz bir şiiri alırız, bir konuyu alırız. Yalan olmasın, bir haftaya, 10 güne, bir anda, bir günde, 5 dakikaya da yazarıq. Ama bir şey var. Hırxızlıq yaptığın zaman onun bir dadı olmaz. Şenliğin sözünün bir yerini oğurladım, gettim burada kattım. Öbürsünü değiştirdim, böyle yaptım. Öbürsünü değiştirdim, öyle bir yok. Özünden diğer el malından öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Niye ki? Eğer kendi dağarcığında varsa da kendi beyninde, kendi aklında üretebilirsense de üret. Yoksa da o zaman benim değil.
O zaman onların hem işlerini yapıp hem de onlara şiirler okuyorsun.
Onlar müşterilerim geldiği zaman hem onlara müşteri şey olarak söylüyorum. Hem de şiir okuyorum. İnan ki dinlemeye bir daha gelenler var. Bir daha şiiri dinlemeye gelen ablalar var, abiler var. Ay ne güzel bir şey söyledin deyip gelenler var. Çünkü niye? Bir gün bundan yıllar önce bir savcı hanımın, savcı beyin hanımı buraya geldi. Ben de bilmirəm. Ben ne bileyim bu kimin hanımıdır. Yalan olmasın, orada bir rahmetli Aşık İslam əmmin bir sözünü söyledim. Her kim ile dost oldumsa ikrarında düz olmadı. Ne kadar hürmet ettimse ekmeğimde tuz olmadı. Abla bunu hoş bir şekliyle dinledi. Dedi bir dakika dedi, bir dakika dedi. Bunu dedi yazıp bana verebilir misin? Dedim pul istemiyorum, ben senden bir şey istemiyorum dedim. Sattığımdan pul istiyorum dedim. Dediğimden pul istemiyorum. Bunu yazdım verdim. Yalan olmasın. Bir iki gün sonra bir de baktım ki içeriye o abla, aynı abladı da ama içeriye yanında bir tanesi girdi. Bir beyefendi girdi. Selamun aleyküm. Ay aleyküm selam. Biraz bundan konuştuk. Dedi ki ben dedi Kars dedi başsavcısı.
Deyəndə ben ne bileyim sen kimsen? Dedim ki ben de dedim şair Kazım Kazaklı. Bundan tanıştık ya dedi, sen dedi bizim dedi hanıma dedi bir şey demiştin. Vallahi dedim ben herkese bir şey söylüyorum dedim. Bir senin hanımına dedim bir şey dediğim yoktu. Ya dedi bu ne demektir? Sen bir bunu bana bir açıklar mısın? Geri döndüm bu tarafa, dedim ki rahmetli Aşık İslam diyor ki her kim ile dost oldumsa ikrarında düz olmadı. Ne kadar hürmet ettimse eppeyimde duz olmadı. Şimdi bir insan bir insana çok hürmet eləyə bilər ama karşı taraftaki kadir kıymet bilmiyorsa da ona da bir şey diyeceğimiz yoktur. İnsanlar insanı xor görməsinlər, Mevlanın yanında kullar birdir bir. Ne rengin fark eder ne de lisanın, cennete varmağa yollar birdir bir. Buradaki servetin ahirete getmez, evlat kardeş bacı hoyuna yetmez. Giyindiğin atlas kumaş fark etmez, kabristan elinde çullar birdir bir. Kazım Kazaklı der, iman satılmaz, bu yalan dünyada emel dartılmaz. Azrail'den hiçbir alem kurtulmaz. Zengin, fakir demez, hallar birdi bir. Bir tane var, iki tane yoktur. Afrin'e gidirdiler bizim ordu. Dedim ey ilahi budur senden dileğim, muzaffer et ordumuzu koru sen. Fırsat verme zalimlerin fendine, Türk dünyamı yurdumuzu koru sen. Gönderdiğin Muhammed'in yönünde, insanlık mazisi olan dününde, senden başka hiç kimsenin önünde eğilmeyen merdimizi koru sen. Kış eyleme baharımı yazımı. Lezgi, Çerkez, bu Kazaklı Kazım'ı. Yerli, Zaza, Tat, Alevi, Lazımı. Ay, başka ne dedim bilirsen mi? Bu terekeme Kürdümüzü koru sen. Hepsini koru. Hepsi bizimdir. Hepsi bizimdir. Hepsi bizimdir. Ne diyor? Bu kadar tecrübe bize besti mi? Dünya malı cilvedi mi, süslü mü? Bilmemişem düşmanımı, dostumu. Boşa giden hürmetime layık. Neler kaybetmişiz ya. Bizler neler kaybetmişiz, neler kaybetmişiz. Özümüzü yitirdik, özümüzü. Topluma bir bakıyla, hele bir bakıyla özünü yitiripsen haberin yoktur. Öyle değil mi Sayın Hocam?
Dünyaya diyordum şey neyse.
Dünya, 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 dünya. Adem'den bu yana gelip giden var. Neyine güvenin belə dünyanın. Yetim yoksul kul hakkını çalanlar düşüptü peşine hele dünyanın. İster 50 yaşa, ister 150 deməklə qalacam burada təməlli. Uşaqlığın beşik sonun da bəlli. Güvən olar mı elə dünyanın? Kazım Kazaklı der, imandır karım, bağışlasın Mevla dünya torpaq diyarım. Kurtarar mı canı devletim var mı? Akıbəti bir velvele dünyanın sonu nedir? Ama bir şey kalır burada. Rahmet, rahmeti de alabilmek için zahmet. Sen zahmet edeceksin, o da rahmet olsun. Yoksa da ben çok bilirdim ve o böyle olur. Olmaz.